Günaydın.
Günaydın.
Bu şapkayı öyle oynamayı seviyorum.
Hmm. El yakmasın diye zarfın içinde sunulurdu diyor. Allah'ım bu ne?
Hı hı.
Kedi kahvesi. Bak bu. <laughs>
Kedi boyutu.
Aynen bir şat. Bir şat espresso alabilir miyim?
Kedi için bir şat sütlü espresso.
Manda bakmaz kahve.
Eski çaycılardan kim kaldı?
İçinde kahve olsa.
Kesinlikle reklam değildir.
Çok iyi.
Pardon.
Bundan bizde var. Şöyle. Kelebekli.
Hmm. Şunlar da güzelmiş. Bunlar daha çok İngiliz çay bardağına benziyor.
Daha hani şey alt kısmında bir yükseltisi var.
O da ince.
Şey mi yoksa ilk elektrikli cezve falan mı? Hmm, o zaman. O zamanın parasıyla üç yüz yirmi.
İlk elektrikli makine mi?
Galiba.
Galiba. Ne kadar mı? üç yüz yirmi lira.
yetmiş üç on yedi dokuz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş üç İzmir. Vay be. Seyahat cezvesi.
İhtiyacımız olan bir şey.
Vay be. <laughs> O zaman için.
Bize bundan lazım.
Şimdi Stanley ünlü, değil mi?
E, tabii.
Kahve değirmeni. Şey yani eli titreyen insanlar da düşünmüşler. Ben bu olaydan çok etkilendim arkadaşlar.
Dolabın içinde kargo poşet.
Sanırım son kahvesini doktoruyla beraber içmiş. Çünkü kahve içmeyi de yasaklamış. Doktor. Vay be. Sanırım en çok şuradaki yapraklı olanı beğendim.
Hangisi? Üstteki mi? Hı.
Sağ üstte.
Hı, tamam.
Şuradaki.
Hı. O güzel duruyor. Eskiden değirmenden önce dibekti.
E tabi.
Dibekte toz haline getiriyorlarmış.
Kahve dibi. Havan aslında havan gibi ama içi daha mı farklı?
Hı.
Hani neden havan dememişler? Yani kahve gibi. Bir tür havandır. Aynen öyle yazmış zaten orada da. Evet, bu gazete elli sekiz yılına ait. Hemen haber başlıklarına bakıyoruz.
Askerliğin indirilmesi için teklif.
Kaç seneye indirilmesi? Bir buçuk seneye indirilmesi.
Bir buçuk sene Bölükbaşı İstanbul'da dinleniyor.
Dış siyasete dair altı saat süren konuşma.
Hikaye bitti. üç yüz ton kahve pahalı satılacak.
C H P mebus maaşlarını azaltan teklifi meclise vermiş. Vay be.
Manşetten bu kadar.
Aynen.
Günlük müstakil siyasi gazete.
Mustakil. <laughs> Çok iyi. Dibek kahvesi içmek için gelmiştik değil mi Olcan?
Evet, dün <laughs> akşam dibek kahvesi içememiştik. Ee, dibek kahvesi içelim diye geldik. Ben normal dibek kahvesine narlı varmış. Nar severim. Narlı dibek kahvesi içeyim dedim. Ama kendisi dibek kahvesi içmek yerine
<laughs> Evet, e, Tatar kahvesi içmeyi tercih ettim.
hadi bakalım.
Çok fazla çeşit varmış arkadaşlar. E, hani vay be dedim. Değişik, inanılmaz bir sunumla geleceğine eminim. Farklı bir kahve seçtim. İyi, neyse artık. Dibeğe de, dibeğe de alırız.
Hı, normal dibek.
Hani evde kendim yaparım yani.
Hı. Ben bir narlıdan tatacağım. Eğer güzelse küçük paket varsa narlıdan da alabiliriz.
Hmm.
Nar severim çünkü tadını. Bakalım kahveyle nasıl uyacak.
Olabilir. Oğulcan da böyle gecenin bir vakti ay Türk kahvesi mi içsek?
Geçen kaçtı saat içtiğimde? Dokuz buçuk muydu, on muydu?
Ya işte dokuz buçuk onda da içersen insanın uykusunu kaçırır ki.
<laughs> Sonra?
Ben sabahlayacaksam hani çalışmak için sabaha kadar çalışacaksam yani ne yapayım? Öyle kahve içerdim.
Hı.
Final haftalarında Türk kahvesi özellikle yani.
Tabii.
Evet. Kahve müzesine gelip de yani bir oturup kahve içmeden olmaz değil mi yani?
E, tabii.
Kahve müzesi güzelmiş. Oturduğumuz yerin de manzarası çok güzel bence.
Evet.
Aşağıda fıskiye de var.
Hı hı.
Muhtemelen de açık değil.
Açık değil. Bir de şu an olduğumuz yer Cincihan'ın içinde. Ee, Cincihan şey, aynı zamanda burada otel ve restoran da var. Üst katındaki bazı odalar gerçekten otel odası. Hani müzenin sadece bir kısmı hani yeri var burada.
Evet, orada iki yüz beş, iki yüz dört, iki yüz altı falan. Şu tarafta iki yüz sekiz.
Aynen iki yüz on.
Aynen.
Hani şey de var, otel odaları da var burada.
Evet. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı özel müzedir demiş zaten kahve müzesi.
Hı hı. O zaman kahvelerimiz gelince.
Aynen. Kahvelerimiz gelince görüşürüz. Ya tam deniyorsun, tamam mı? Sonra ben kamerayı çıkarıyorum. Denedim, bitti.
Ben denedim.
<laughs> Güzel.
Güzel. İç.
Narlı dibek onunki. Benimki Tatar.
Nar tadı o kadar baskın değil ama arkadan geliyor, güzel.
Öyle olmalı zaten. Kahve içtiğini anlamalısın. Böyle çok şekerli pek sevmiyorum ama bakalım.
Hı. Tabii. Aşırı aromalı değil, güzel, dengeli yani.
Valla benimki böyle kaymaklı bir tat olacak gibi hissettiriyor. Kaymak dedi çünkü.
Hı.
Kızılcık şerbeti, e, yanında lokum var. Bir de üstüne Antep fıstığı attık. Valla bomba gibi bir şey olması <laughs> lazım bunun. Tatar kahvesi, hadi bakalım yani.
Neydi? Önce sudan içersen. Tok geldim. Misafire öyle demiş oluyorsun.
Hmm.
Ama önce lokumdan atarsan ağzına açım, aç geldim.
Açım.
Yalnız e, bu Türk kahvesi bayağı, bardağı bayağı büyükmüş. Ama yumuşak içimliymiş.
Hmm.
Hmm, sütlü. Tabii kaymak dedi.
Hmm. Ben şu lokuma takıldım.
Üstünün o köpük kısmı bayağı kalınmış, bayağı şey. <laughs> Güzel mi? Güzel.
Hmm.
Ama bir de yanında bu neli bilmiyorum. Üstü farklı.
Dışındakileri kuru üzüme benzettim ama bilmiyorum.
O dışındaki kuru üzümler kuru üzüm gibi.
Hmm.
Ekşi ama.
Evet.
Ben ambiyans çıksın istemiştim.
Arka taraf da ambiyans.
<laughs> Burada da var.
Efendim bunu da fal kapatabilir misin?
Ben kapatamıyorum. Benimki sütlü.
Benim de narlı.
İçeride inanılmaz güzel kahve fincanları var bu arada. Bir, bir bakacağım gibi gözüküyor.
Az önce bana kupalara bakma dedi. Orada içi renkli dışı içi içi renkli dışı siyah kupalar gördüm az önce.
Hayır, çok kupamız var. Fincan ayrı.
Onlara bakıyordum. Baktırmadı. Şu an diyor ki ben fincan bakacağım.
Uf.
Ne o?
Keyifli bir içim var. Güzel. Bugün hafta içi olduğu için bayağı tenha. Hafta sonu olsaydı eminim bayağı kalabalık olurdu.
Evet.
Burası Dizdar su değirmeni. Öyle midir?
Evet.
Ben şu an neyi merak ettim biliyor musun? Bu çöküç oluşurken çıkan sesi merak ettim. Evet, kötü bir şeyi merak ettiğimin farkındayım. İnanılmaz bir şey. Çok büyük çünkü, baksana.
Evet, yani aşağıda
Çok büyük. Ve muhtemelen aşağıda hiçbir zaman güneş görmeyen alanlar var.
bir yanlış hatırlıyorum.
Yosun tutan yerlerden anlayabiliriz bunu. Yürüyüş yolu yapmışlar ama ekstra bir de asansör de var. Asansörle de inip çıkılabiliyor. Biz muhtemelen yürürüz. Çıkışta <laughs> asansörü kullanırız.
Evet. Yani anlayacağınız yokuş aşağı giderken, inerken, yürüyüp çıkarken.
Evet.
O zaman hadi gidelim.
Evet. Haydi yürüyelim. Evet. Yokuş aşağı iniyoruz. Oldukça dik. <laughs> Asansör şurası işte. Şuradan. Biz buradan indik ve asansörde böyle direkt inebiliyorsunuz. Güzel.
Alt kısımda bir çay bahçesi de var. Böyle çay bahçesi değil, daha çok kafe, restoran gibi böyle.
Hı hı. Kafe, restoran.
Tam değirmenin akan suyun kenarında. Ağaçların altında.
Aynen. Su da var. Su sesi geliyor zaten. <laughs> Oh, köpüşün biri sere serpe güneşin altına yatmış.
Of. Aynen. Bırakmış kendini oraya.
Çocuk oyun alanı falan da yapmışlar. Böyle güzel.
Hı. Güzel tatlı bir yer.
Dizdar su değirmeni.
Ablaya sordum işler nasılmış?
İşler nasıl abla? İyiymiş.
İyiymiş.
İyiymiş. Çok iyiymiş. Eskiden burada bir, e, yap-, bir yapı vardı. Ama belki de o zaman biz Mayıs ayında geldiğimiz için bu kadar akıntı yoktu. Ondan. Çünkü mesela şuradaki o yapı buna bağlı ve dönüyor. Döndürüyor bak onu.
Bu.
O eski fotoğraflar arasında bulursam Öyle. Orada bir şey var ama ufak bir karaltı geçti. Kedi olduğunu düşünüyorum.
Ne olmuş ne olmuş bir dakika.
Kedi. Kedidir kedi.
İnşallah kedidir.
Kedidir. Canım ne, ne olacak ki?
Şöyle gidelim şu tarafa doğru.
<laughs> Yürü yürü. Yani tabii buralarda ayı da vardır değil mi Olcan?
Yürü yürü. Merhaba kardeşim.
Ya gündüz vakti de gelmez yani. Yavrularını falan korumak istiyorsa ya da arıyorsa vesaire.
Tabii o zaman gelir. Onun haricinde çok gelmez.
Bir şeyler hani önemli bir olay olması lazım gelmesi için. Evet. Hava bugün güzel. Mutluyuz.
Evet, burası tahmin ettiğimden daha sıcak şu an, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Burası çok güneş görmüyor diye aklımda kalmış, yok görüyormuş.
Yani çünkü iki vadi gibi düşünün. İki vadinin arasında. Çünkü burası zaten bir çöküntü zaten.
İki dağın arasında. Tabii. Su akışı var.
Neyse ki güneş var. Çok güzel.
Evet.
Tam böyle sonbahar tonları. Müthiş manzara.
Biz şöyle güneşe doğru gidip oturalım.
Masaların yanında kedi değil, bu sefer tavuk do- dolaşıyor. <laughs> Çok iyi. Kuşları severim. Bence onlar da kuş. Bence değil zaten, evet kuş.
Her kuş sevemez.
Yani. Severim. Tüyleri var. Çok çok tatlı.
Bak yukarıdakiler de kuş, sana bakıyorlar bize de gelsene diye.
Ee, kazlardan çok hoşlanmıyorum ya.
Tavuğa bak. Akrobasi.
Tıslıyorlar ya, çok şey yani.
Hı hı.
Garip.
Kaç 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 kaç.
Sizi yiyeceğim. <laughs> Önce ayakta durursam.
Sen önce bir ayakta dur da. Sen önce bir yolunu yürü de. Sonra yersin.
Ve yiyeceklerimiz geldi. Bu arkadaş göbüymüş. <laughs> Göbü bizim bildiğimiz bişi. Ama bişinin içi normalde boş olur. Sen hani peynir falan yersin yanında, kahvaltılık bir şeydir.
Hı hı.
Bunda e, içi hani kıymalı falan, kıymalı soğanlı bir iç harcı var. Öyle bir arkadaş. Biz sanırım her gittiğimiz yerin farklı farklı etli sarmasını da deniyoruz. Bir de ekstra olarak ıspanaklı gözlememiz var.
Evet, bunu yarıyorum.
Evet. Dıdın dıdın. Ay, o kadar pufidik ki. Çok güzel.
Evet. İçi şöyle bak.
Hmm, maydanoz.
İçi böyle kıymalı, ıspanaklı.
Aynen. Ispanak mı?
Ispanak.
Aa, ıspanak da varmış.
Kıyma, ıspanak, soğan böyle harcı var içinde.
Güzel. Hemen yorumlarınızı alalım.
Buradaki daha güzel.
Hadi bakalım. Dün yediğimiz de güzeldi bence.
Evet, yediğimiz de güzeldi.
Dünkü de güzeldi. Bir gezi videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hah! Sen ağaca mı sarıldın?
Yep.
Hah, İyiymiş. Evet. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bayağı manzaralı bir asansör. Sıfıra bakın. Ay hiç sevmedim.
Bir şey diyeceğim. O abiler bizi burada gördü. Hangi abi?
Evet, çıktık. <laughs> Hadi gidelim.
Gidelim.
Orada baz istasyonları varmış da o yüzden çekiyor.
Hmm. Tabii.
Yoksa
Zor. Çekmez burada telefon.
çekmezdi yani. Yörük köyünde de çekmiyordu. Ben o yüzden çok sonra attım.
Hmm. Şu an kayıtta mısın?
Evet, şu an kayıttayım.
Hı.
Evet, storyleri de izleyebilmeniz için beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz.